Bakan Soylu, Suriyeli sığınmacıların dini bayramlarda ülkelerine gidip daha sonra geri dönmeleriyle ilgili eleştirilere son noktayı koydu. Bakan Soylu, Suriyeli sığınmacılara Ramazan Bayramı'nda ülkelerine gitme izni verilmeyeceğini, gidenlerin de geri alınmayacağını açıkladı. Bakan Soylu'nun sığınmacılarla ilgili açıklamaları. Yaklaşık beş yüz bin kişi gönüllü olarak geri döndü. Sığınmacılar bizim oluşturduğumuz güvenli bölgelere geçti. Onurlu geri dönüşte güvenli bölgelere dönecekler. İdlib'de biriket evleri yapıyoruz. Önlem almasaydık kaçak göçmen sayısı on milyonu geçerdi. Yurt içindeki tüm kaçak göçmenleri yakalıyoruz. Yaklaşık beş yüz bin kişi gönüllü olarak geri döndü. Sığınmacılar bizim oluşturduğumuz güvenli bölgelere geçti. Onurlu geri dönüşte güvenli bölgelere dönecekler. İdlib'de biriket evleri yapıyoruz. Sığınmacılar bizim oluşturduğumuz güvenli bölgelere geçti. Bu bölgeyi güvenli bölge haline getirdiğimiz için burada tarım, ticaret işliyor. Bizim yaptığımız yol göstermek, güvenliklerini temin etmek. Yaklaşık dört bayramdır hem pandemi nedeniyle de bu gidişleri önemli ölçüde durdurmuştuk. Gittiler, yüzde altmışı kaldı. Sonra gittiler, geri döndüler. Bayramlarda gidenler çok bir sayı değil. Geçen hafta itibarıyla valilerimize bayram izni verilmeyecek dedik. Şu anda bayram izni verilmiyor. Güvenli bölgeye gidip orada kalabilirler. Bayram için gidip dönmek isteyenlere izin verilmeyecek.